Bugün sizlerle birlikte hesabımı değiştirdim. Yani ama merak etmeyin, geri e, aynı hesabımı döneceğim. Aynen. Zaten çok gerek yani. Hemen e, şifresini gösteremem. Onların hesabı çalmayın. Çalanlar yani çalabilirler. Çalabilir yani çalmayı ya, çalmaya çalışmayın ya. Ana az insanlar var. Ne? Biz hazine için gemi yapma oyunu oynayacağız. Gemi yapma oyunu oynayacağız. Ben ilk e, ilk videomda gemi yapma oyununda gemi yapma diyordum. Her videomda gemi yapma diyorum ya. Gemi yapma. <laughs> Yapma yerine gemi yapma diyorum. Yani hiçbir şeyimiz yok ya. Vallahi fakiriz. Ama pastamız var. Ee, koyduk. Şunu şöyle. Oğlum biz niye şey? Zaten oyunu başlayacağız. Yani hani ton evdemiz yok. O yüzden klasik bir gemi yapacağım. Aynen şöyle bir şey yaptık. Spor arabası gibi. <laughs> Şöyle yerleştirelim. Biz fakir olduğumuz için e, böyle gideceğiz. Aa, saç bir tane bir tane var ya. Eh, böyle. Sadece bir tane şeyimiz var be. Vallahi. Oğlum bizim fakirlik ne olacak böyle? Hı. Bizim fakirlik böyle ne olacak? Ha, neyse izolasyon moduna açayım bari. Bunu başka takımlara geçmeye çalışacağız. Ben bunu kaydedeceğim. Güzel duruyor. İki pasta koyalım.
Şöyle pastalarımızı da koyalım. Şu hareketi bir bak ya. Ya. Ben ayarlayacağım abi. <laughs> Abi ben niye bunu hatırlıyorum? Allah. Neyse şöyle iyidir. Ay ya. Dur. Ortaya koyamıyorum abi ya. Ortaya koyamıyoruz, dur. Şöyle iyi pasta. Bence. Tamam. Bunu yine şöyle yaparak. Aha. Da. Böyle yaptık. Bence iyi ya. Aynen iyi. Bunu kaydedelim. Hayır, tekneyi fırlatmayacağım. Hmm. İlk ilk teknem diye kaydedelim bunu. Kaydet şöyle. Kaydettik. İlk tekneme. İlk teknem kırmızı oldu. Kırmızı olsun. İlk teknem hmm, birazcık bir şey yapmaya çalışacağım. Güzel bir şey yapmaya çalışacağım. Benim koltuk çok şeydi. Sanki. Aha, Anceli'yi. Tamam. İlk tekneme şöyle kaydedelim. Kaydedilmiş mi? Yükle dediğimiz zaman aynen mis gibi diklenmiş. Fırlat diyoruz ve aynen ilk teknem ve gidiyoruz. Ana ana bir çok kocaman bir şeyim. Tabletime köpüğüm ha. Dur. Kabime geldim.
Abi Allah. Durun. Abi hayır dur. Hayır. Dur. Abi ya. Oha, çocukta ne var la? Ha, çocukta şey var, metre var. Hmm. Çocuğun aynen. Çocuğun metresi var. Çocuğa bulaşmayalım. Reset çekelim. Abi ya. Reset çekelim. İlk teknemi şöyle koyduk. Bu siyah olur. Bu kırmızı, ah yeşil olacak. Ee, bu da olsun ya. Benim eski şeydeki gibi. Ben şimdi e, bu böyle şöyle kırmızı kalsın. Hı hı. Böyle kırmızıdır. Böyle güzel. Bence. Fırlat dedik ve gittik. Yani yolculuğumuza gidiyoruz. Şu an gemi ama gemi yapma oyununu ilk baş, başlayan kişiler için yaptım. Gerçekten böyle gidiyorlar abi ya. Uçma, uçmak yok. Tekerlekli yani yani böyle küçük gemilerle gidiyorlar. İşte yani böyle. Abi hayır. Teknem çok derinliksiz abi. Ama ya. Tüh. Ana sen katıldık. Abi bizim bloğumuz var mı ya? Neler neler alabiliyoruz? Para kasma taklidi yapıp mesela sona gidebiliriz. Aynen. O yüzden ben bundan bir tane alacağım. Para kasma taktiği yaparak belki sona gide gidebiliriz. Ama ne sıkıntı var. Ben tutkal bloğu var mı? Yoksa görev yapıp. Aa, tutkal bloğumuz yok. O zaman görev yapacağız. Hadi bul görevi. Ee, Hemdir. Şimdi ama bende de şey yok. A beni, benim bu görev olmaz. Hmm. Şöyle bir şey olacak. Biz kutu açarak şey bulmamız gerekiyor. Tutkal biliyor aynen. Benim jetim yok abi ya. Sonra yaparız bu görevi. Bunu boş ver. Öf, bayağı da bir şey veriyoruz. Bunu yaparak e, bin altın al alırız. Şeyler yaparız abi işte ya. Aynen bizi kutu açmamız gerekiyor. Sıradan değil. Ender'den aç. Ne çıkıyor? Yani değişik. Ki bundan şeyler yoktur. Bunu kapat. E, tutkal bile çıkıyor bunun içinden. Çıkıyormuş. Ha, tutkal bile çıkıyor. Dedik. Aa, ya. Ama olacak iş mi ya? Vallahi olacak iş mi be? Vallahi. Neyse. Dur. Burada bu sonsuz işte. Bak olsa. Tamam neyse. Ben hatta bir tane görev yapayım. Yapamam ki ya. Aynen. Daha sonra tüm görev, bazı yapabileceğim görevleri yapmaya çalışacağım. Abi şans. Abi valla bu videoda olduğu için oluyor yoksa budur. Ee, e bakın abi bakın size bir şey söyleyeceğim. Sana internet şu an e, tam bağlı diyor. Bir bakayım bunda şey çıkıyormuş. Ha, tutkal biliyor. Ha, alın zaten bundan yani kal tutkal biliyor çıkmamış ki zaten bundan ne para kasıp bundan alacağız. Biliyoruz abi ya.
Sonra e, birkaç görev yapacağım. Yapmak yani aklımdaki görevler bir tanesi bu. Bir tanesi bu. Bu bu. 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 Bu ve bu. Aynen. Hangilerini yapabiliriz? Şu ikisini yapamayız.
Harun'um.
Abi şu ikisini yapacağız. Yani yapamayız. Futbolla ejder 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 görevini yapamayız. Hı hı. Benim hesapta bunların hepsini yaptım. Bu, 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 bunu, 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 bunu. Hepsini yaptım. Önemli hesap geçtik ya. Abi şu anda şöyle iki tane şey var ya. Vallahi yani benim burada normalde bir kaç tane şey varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı altı tane eşya varmış. Demek ki. Ha. Neyse. Ee, ben ilk tekneme binelim ve şöyle başlatalım. İlk teknem olduğu için yani sakin gideceğim. Kontrolü çok zor. Abi siz yani gemi oyun yani yani siz gemi oyun oynarken de yani şunu rahatça sürebiliyor musunuz? Abi işte burada takılıyor mu ya? Dur la dur. Lan başka takımı geç. Abi neyse ya. Ondan sonra bakarız abi. Ondan sonra bakarız. Aynen, ondan sonra bakarız. Bakalım. Bunlar var. Bunun ismi ne? Küçük hazine, orta hazine, büyük hazine, tamam. Tüm hazinelere sahibiz. Ve gidelim. Oha la çocuklara bak. Kısa haritasına kadar gitmişler. Hmm, Avsar takıma gidelim bence ya.
Neyse. Ama şöyle gidelim, burada yavaşlayacağız. Çünkü abi burası aa, işte burası e, en korkunç yer olduğu için o vallahi abi vallahi geçtik. Vallahi geçtik be. Yes. Vallahi geçtik. Tamam, burayı da tamamladık. Vallahi abi yapma be. Neyse, onu kazandık. Tamam. Bundan birkaç tane açabiliyoruz. Tamam, bir tane açabiliyoruz. Ve tutkal bloğu geliyor mu? Hmm, gelmiyor. Aa bak ne yapak biliyor musun? Yapabileceğimiz görevleri yapalım. Öyle para kazanalım. Şeyler alalım. Tutkal bloğunu satın alabiliyor muyuz? Yani tutkal bloğu var mı? Aa tutkal. Aa dükkanı tutkal bloğu satmıyor musunuz be? Tüh. Tutkal bloğu satmıyorlar. Neyse, mesela bunun görevini yapamayız. Hedef gö gö görevini yapamayız. Bunu yapamayız. Bunu da yapamayız. Rampayı belki yaparız ya. Hmm, yok ya. Abi bunu bunu da yapamayız. Ne yapacağız? Mesela rampayı bir de deneyebiliriz. Eyvah, direkt öldük. Tamam. Bir şu görevi yapmaya çalışalım.
Sonra ödevimi yapacağım. Sonra da bitti iş. Sonra devam edelim ya, aynen. Şunu yapalım, devam ederiz. Hmm, nasıl yapabiliriz abi? Bence ilk önce şey yapalım. Bunu koyalım. Tamam mı? Şunu şöyle koyalım. Dur. Çok aklıma çok güzel bir şey geldi. Bunu yapacağım. Hı hı. Dedim. Evet. Tamam, bloğum etmedi. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bloğumuz var mı? Var. Submarina. Submarina. Aa, bu ne ya? Ben bir şeyler açıyorlar yine. Tamam mı? Sonra böyle yükseğe çıkalım. Şöyle. Yukarıya çıkalım. Sonra e, böyle bir şey koyalım. Olur mu ya? Ne yaptık la biz? Sonra belki düşeriz diye bunu koyalım. Ve ben de iş bitti. Düştüğüm zaman görürüz gibi. Ha. Abi şimdi ben bunu e, olmadı. Akıllıca düşünmedik. Hayır. Abi popişimiz yandı. Neyse arkadaşlar, ödevimi hızlıca yapayım. Sonra devam ederiz. Bay bay arkadaşlar. Ben hesapla sonra geri devam edeceğim.